HÜDA PAR Genel Merkezi bugün gündemi değerlendirdi. Kamuoyunun ana gündemi ekonomi olunca HÜDA PAR Genel Merkezi de ağırlıklı olarak ekonomi gündemini değerlendirdi. Özellikle de gıda fiyatlarındaki aşırı artışların nedenlerine işaret eden HÜDA PAR çözüm önerileri sundu. HÜDA PAR Genel Merkezi Merkez Bankası'nın son dönemdeki politikalarını da değerlendirdi. Ekonomi yönetimindeki çelişkilere dikkat çeken HÜDA PAR hükümeti uyardı.
Gıda fiyatlarının önlenemeyen yükselişi büyük bir soruna dönüştü. Eylül ayında gıda enflasyonu yıllık %28.8, Ekim'de %27.4, Kasım'da ise %27.1 olarak gerçekleşti. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'nün yayınladığı son raporda söz konusu gıda artış oranları dikkat çekti. Türkiye diğer üye ülkelere göre büyük fark atarak ilk sırada yer aldı. Ekonomi gündemini değerlendiren HÜDA PAR Genel Merkezi, gıda fiyatlarındaki aşırı artışın nedenlerine dikkat çekti.
İthalata dayalı olması hasebiyle tarımsal üretimde girdi maliyetleri oldukça yüksektir. Bu durum üreticiyi zor durumda bırakarak üretimi sekteye uğratmaktadır. Ürünün tarladan pazara taşınması sürecinde oluşan ek maliyetler fiyatları etkilerken tarlayla pazar arasında oluşan aşırı fiyat farkları bu alanda ciddi sorunların varlığını göstermektedir.
HÜDA PAR tedarik zincirindeki sorunun tekelleşmeleri, suistimalleri ve bir yönüyle de denetimsizliği işaret ettiğini kaydetti.
Aşırı maliyet artışları ve aracıların daha çok kazandığı bir sarmal hüküm sürmektedir. Fiyat artışlarına karşı başvurulan ithalat yöntemi geçici çözümler sunsa da yerli üreticinin rekabet gücünü daha da zayıflatmakta ve sektöre ağır darbeler vurmaktadır.
Yapılan değerlendirmede Türkiye'de gıda fiyatlarının bu denli artış göstermesinin üretim ve iç pazar politikasındaki başarısızlığı gösterdiği belirtildi.
Bu sektörde ithalata dayanan politikalar nedeniyle dışarıya akıtılan kaynaklar yerli üretime yöneltilebilseydi bugün çok pahalı gıda tüketen ülke durumuna düşmezdik. Öte taraftan fiyat artışlarını fırsata çeviren ve stokçuluğun her türlüsünü uygulayan belli kesimlerde fiyatlarda ciddi etki oluşturmaktadır. Bunun önüne mutlaka geçilmeli, gerekli önlemler bir an önce devreye konulmalıdır.
HÜDA PAR Genel Merkezi Merkez Bankası'nın son dönemdeki politikalarını da değerlendirdi.
Merkez Bankası'nın politika faizini %15'e düşürmesi ekonomide bir dönüm noktası oldu. Hükümet tarafından yeni bir modele geçiş olarak ifade edilen sürecin ekonomide köklü değişimlere ve beklenmedik sonuçlara neden olacağı görülmektedir. Hayat pahalılığı, güvensizlik ve öngörememe zirve yaptı. Yaşanan ekonomik çalkantının büyük sonuçlarının olacağı görülüyor.
HÜDA PAR ekonomi yönetiminin başarısızlığının önemli bir paya sahip olduğunu, kriz sürecinin iyi yönetilmemesi durumunda toplumsal bir felaketle neticeleneceği uyarısında bulundu.
Bu süreçte kamu kaynakları kamu yararına hakkaniyetle ve etkin bir şekilde kullanılmalı, suiistimallerin üzerine hassasiyetle gidilmelidir. Bu anlamda bankaların Merkez Bankası'ndan %15 faizle aldıkları kredilere %50 kar payı ekleyerek hazineye %22,7 faizle geri vermelerini anlamak mümkün değildir. Kamuyu ağır bir zarara uğratan bu duruma göz yumulmamalıdır.
HÜDA PAR Genel Merkezi sürecin doğru yürütülmesi için hükümete önemli uyarılarda bulundu.
Kur avantajına dayalı yeni modelde sadece yüksek kur arzu edilen sonuca götürmez. Yüksek üretim ve yüksek istihdam için acilen eylem planları dizisi devreye konulmalı, bu ekonomik kasırganın toplumda oluşturduğu güvensizlik havası dağıtılmalıdır.
HÜDA PAR iç piyasada suların durulması için arz ve talep dengesizliğinin bir an önce giderilmesi gerektiğini vurguladı.
Özellikle temel tüketim mallarında öncelik kendi toplumumuza verilerek son 2 ayda yaşanan olumsuz hava güven ve istikrarla ortadan kaldırılmalıdır.